Nihayet geldik. Ay gerçekten yoruldum ama. Hadi bakalım geldik. Rüya. Dur Rüzgar. Rüzgar senin ayakkabıların nerede? Niye çıkarttın ayakkabıları? Rüya. Aa, Rüya uyuyakalmış.
Anne ya.
Ay yavrum. Şşt, yavaş yavaş korkutma. Uyumuş o. Rüzgar dur, ayakkabılarını giydireyim senin. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben Rüyayı nasıl çıkartacağım yukarı? Seni çıkartırsam Rüya burada kalır. Rüyayı çıkartırsam sen arabada tek kalırsın. Sen arabada yalnız başına bekleyebilir misin ben Rüyayı çıkartıp gelene kadar?
Tabii.
Gerçekten bekler misin?
Tabii.
Yok ya, bu hiç mantıklı gelmedi bana. Rüzgar. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Çok hızlı olacağız, tamam mı? Sen ayakkabılarını giyeceksin. Ondan sonra hızlıca seni yukarı çıkartacağım. Eve sokacağım. Kapıyı kapatacağım. Sonra geleceğim, Rüyayı kucaklayacağım, tamam mı? Anlaştık mı? Hadi gel giyelim ayakkabılarımı.
Arabada kalarsa uyar.
Uyur değil mi?
Evet.
Hadi gel. Şu kolu bile giydiremedim senin. Ha, giy kendin, giy giy giy. Gel. Şimdi kapıyı kapatacağım. Rüzgar bir şey söyleyeceğim. Rüya uyanmadan hızlıca bizim yukarı çıkmamız lazım. Gel bakayım. Hah, uyuyor hala. Hadi yürü. Çok hızlı ol anneciğim. Çok hızlı asansöre binmemiz lazım. Koş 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 anneciğim. Koş yürü. Çok hızlı olmalıyız, tamam mı? Rüya şimdi bir uyanırsa arabada yalnız, karanlık çok. Bak şimdi biz çıkınca burası da karanlık olacak hepten. Hemen çağıralım asansöre. Heh, sen gel. Bin asansöre. Sen çık, tamam mı? Beraber çıkalım. Sen eve gireceksin. Sen de evde tek başına kalacaksın. Anlaştık mı? Bir şey yapma sakın. Hiçbir yere zarar verme, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Sonra gidelim Rüyayı alalım. Geldim. İnşallah Rüya uyanmamıştır. Ay eğer uyandıysa çok korkar. Karanlık burası. Ay arabanın içi kapkaranlık. Evet. Bakalım uyanmış mı? Allah'ım ne olur uyanmamış ve korkmamış olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, ay uyuyor hala. Meleğim benim ne kadar da güzel uyuyor. Ay ama çok... Anneciğim. Rüya. Ne yapıyorsun kızım? Nasıl sesler çıkıyor? Ağlama bebeğim, geldim ben, buradayım. Hadi kalk. Kucağıma mı alayım? Kucağıma mı alayım anneciğim seni? Hah, Rüya yatırdık yatağına. Kıyafetleri var bu sefer de. Neyse ben ona pijamalarını giydiririm şimdi. Rüzgar hemen kontrol edeyim. Rüzgar, evde tek başına kaldığına korkmadın değil mi anneciğim?
Evet.
Ne yaptın burada tek başına?
Kaldım.
Kaldın. Oturdun burada, bekledin mi bizi?
Evet.
Aferin sana anneciğim. Hiçbir şeye dokunmadın değil mi evde?
Evet.
Aferin sana. Ben de Rüyayı getirdim. Rüyayı görmek ister misin? Yatağına yatırdım. Gel beraber bakalım. Sen de uyuyacaksın şimdi. Gel. Göstereyim sana. Kıyafetleriyle uyuyakaldı biliyor musun hem de? Gel bak. Bak burada uyuyakaldı.
Şimdi ben Rüya'nın üstünü değiştireceğim. Sonra senin pijamalarını giyeceğiz ve sonra ne yapacağız? Sen söyle hadi, ne yapacağız? Yavaş. Ya ablasını öpüyor. Rüzgar
Ama, ama ya uyudu.
uyudu çünkü uyku vakti. Senin de uyku vaktin geldi. Rüzgar, sana önemli bir şey söyleyeceğim. Rüzgar, birisi uyuyorsa eğer
Anne, bayalım.
Rüyayı boyayalım mı? Ne boyaması oğlum, saçmalama, uyuyor kız. Pijama giydireceğiz, uyuyacak. Hadi yürü yatağına sen de.
Geliyor.
Hadi yürü yatağa. Yürü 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 yürü. Herkese uykular. Dur, senin üstün pijamalarını giydireyim önce, dur.